Evet sevgili Motto Futbol seyircileri, yayınımıza hoş geldiniz. M F Transfer'in yeni bölümünde sizlerle birlikteyiz. Çorum Futbol Kulübü'nün transfer gündemini Ali Atan'la beraber değerlendireceğiz. Ali abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Can, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, hatırlatmalarımızı yapalım. Yayınımıza hızlıca başlayalım. Motto Futbol YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenerek görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyoruz. Süper teşekkür ve katıl butonlarıyla bizlere destekte bulunabilirsiniz. Videolarımızı hype atmayı unutmayın. Motto Futbol nokta com web sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın ki Ali abinin yakın zamanda Çorum'la ilgili yine yazdığı çok iyi bir yazı vardı. Onu da okumanızı şiddetle tavsiye ediyoruz. Yine Çorum Futbol Kulübü ile alakalı daha fazla içerik bekliyorsanız yorumlarda belirtmeniz bizler için yeterli olacak ki bu sezon sanıyorum biraz daha fazla Çorum programı olacak gibi görünüyor. E, tabii ki transfer gündemi çok yoğun Çorum'da. E, dolayısıyla bir program daha yapma kararı aldık. E, bir önceki gün M F doksan artıda da biraz aslında değindik birincilik transferleri arttı, Çorum'daki transferleri, ama Çorum'a özel bir program daha yapma ihtiyacı duymuştuk. E, birinci Lig'de transfer şampiyonu Çorum Futbol Kulübü diye bir benzetme yaptık biz o programda. Ali abi katılır mısın? İstersen önce buradan başlayalım.
Katılmakla beraber inşallah ligin sonunda <laughs> şampiyon olan takım biz oluruz. Yani evet, şöyle e, aldığımız futbolcular gerçekten çok kaliteli isimler, çok kaliteli. E, bunun e, başlıca sebebi kulübün yönetimi, sponsorları ama e, isim isim baktığınız zaman e, çok fazla bir şey ifade eder mi benim nezdimde? Etmiyor. Benim için en önemli olan neydi? Hep bu, yıllardır bunu söylüyorum. Takım olabilmek. Takım olduğunuz zaman da zaten şu ta, kadroyla takım olabilirsek şampiyonluğun en büyük adayız. Adaylardan biri demiyorum ben, adayız. E, çünkü gerçekten Çorum futbol tarihinin bin dokuz yüz altmış yedi yılından beri kurulan en üst e, ligdeki en üst düzey kadrosu bu kadro. E, tamamen şampiyonluğa kurulmuş. Şampiyonluk için yola çıkılmış bir kadro ama futbolda hiçbir şeyin garantisi yok. Garanti olan tek şey futbolda hiçbir şeyin garantisinin olmaması. Çok çalışılması lazım. Takım olabilmek lazım. E, takım olabilirsek de zaten tecrübeli bir de teknik adamımız var. Her ne kadar kamuoyu tarafından kabul görmese de biz geçen kampa gittiğimizde kimlerle çalıştığını söylemişti. Sergen Yalçın dahi var listesinde. Ama tabii lig başlayınca göreceğiz neyin ne olduğunu. Aslında çok basit bir denklem, Can. Yani futbol dedim temaşa sanatı değil mi? Bunun yanında da ne? Performans sanatı. Yani performansı iyi olmayan futbolcu da gidiyor. Mesela iki sene önce futbol taraftarımızın çok iyi dediği golcüler, savunma oyuncuları, kaleciler bakıyorsunuz takımdan ayrılıyor. Neden? E, performansa dayalı bir sistem olduğu için bir bakmak lazım, bir erken konuşmamak lazım, bir görmek lazım. Evet, e, hepsini harmanladığımız zaman şampiyonluğun en büyük adayı biz miyiz? Bana göre biz.
E, transfer şampiyonu muyuz? Transfer şampiyonu ama şöyle de düşünmek lazım. Mesela Bodrum bozmadı kadrosu. Sivas bozmuyor. Yani iş transferdeki e, futbolcularımız da iyi. E, birkaç tane takım bu sene bence e, yarışın çok büyük içerisinde olurlar ama e, son gülen taraf kim olur bilmiyorum. Tabii çok erken. Daha lig başlamamış, maç oynanmamış, konuşuyoruz ama e, ben büyük bir olasılıkla yine e, geçen sezon olduğu gibi beş altı takım arasında gidip geleceğini düşünüyorum.
Tabii tabii.
Öyle at başı koparıp giden bir takım olur mu? Orasını da tam bilemiyorum. E, dediğim gibi Bodrum'un, Sivas'ın oturmuş bir kadrosu var. Bozmadılar, bozmuyorlar. Oralarda da iyi yönetimler var. E, biz de çok yeni bir takımız. Tutarsa, ki inşallah tutar. Tek temennimiz bu. O zaman da e, şu kadro yapısına baktığımız zaman da neden olmasın diyorum. Çünkü geçen seneki kadrodan bu sene hani ilk on bir çıkacak ya Ahmet maçında. E, o maçta belki geçen seneden ya bir futbolcu görebiliriz sahada ya da iki olur. Onun fazlasının olacağını düşünmüyorum. Ama takdir yine hocamızın olacak ama çok farklı, çok çok farklı bir on birle sahaya çıkacağız. E, benim tek e, her zaman söylediğim gibi tek burada bir tek iş Çorumlara düşüyor. Destek olmak, başka bir şey yok. Sizin konu programı da izledim ben. Orada da bir yani ilk üçün içerisinde biz giriyoruz anladığım kadarıyla. Yani hem kadro yapısı hem yönetimi hem şunu buna. E, şimdi ikinci sezonumuz bitirdik. Üçüncü sezonumuzu oynayacağız. E, üçüncü sezonumuzun sonunda en iyi ilk beşe sürekli girebiliyorsa bu takım demek ki doğru yönetiliyordur. Burada ben e, mali anlamda da borçsuz harçsız bir kulüp olduğum için mali e, anlamda da şampiyonun yine Çorumspor olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Çorum F K olduğunu düşünüyorum. E, bu da çok önemli. Yani şimdi transfer birinci ligdesiniz. Transfer tahtanız kapalı. Alamıyorsunuz. Bir şey yapamıyorsunuz. Bu, bu, bunlardan bağımsız konuşuyorum. Yani yönetimde de yani iyi işler yapıldığına dair. Bütün bunları harmanladığımız zaman şampiyonluk neden gelmesin, gelmemesi için bir neden yok gibi düşünüyorum.
Pekala. Evet, e, yani ben de şu an itibariyle genelde transfer dönemi kapanmadan, e, ligler başlamadan çok böyle favorilerimi belirlemem ama Çorum Futbol Kulübü gerçekten e, ligde bayağı ses getirecek gibi görünüyor. E, bakalım e, sezonun ilerleyen bölümlerinde fikirlerimizde bir değişiklik olacak mı? Şimdiden tabii ki hem Çorum Futbol Kulübü hem diğer kulüplere başarılar dileyelim. Abi senin en son programını çektiğimizde sanıyorum e, yedi transfer açıklanmıştı.
Evet.
beş transfer daha oldu o süreçten bu yana. E, birçok isim var. E, Pedrinho'lar, Samedio'lar, e, Arda Şengüller gibi. İstersen yeni açıklanan isimlerle başlayalım. Akabinde gündemde ismi olan önemli isimler var. E, oralarda değineceğiz. Kaç takviye daha düşünüyor takım?
Evet.
E, gündem başlıklarımız bunlar ama istersen önce yeni transferlerle başlayalım.
E, bu on iki transfer yaptık biz. Bu şimdi yarın lig başlasın. E, sıfırdan bir takım kur desin, desinler bize. on bir tane futbolcumuz hazır. Ha, bunlar hepsi aynı mevkinin adamı değil. on bir tane transfer yapmış bir e, takımdan bahsediyoruz. E, mesela aldığımız e, Pedrinho, Kocaeli'nde çok bilinen bir adam. Samudio, yani bunun kalitesini konuşmaya mı gerek var? E Arda e, biliyorsun gelecek vadeden, Keçiören'den, o da hem genç hem tecrübeli. Yani oynamışlığı var. Ben şunu sormuştum. E, kampa gittim. Ortalamamızla ilgili bir soru sormuştuk biz Tahsin hocamıza. O dedi ki biz yaşına değil de oynadığı maç sayısına bakıyoruz. Yani e, anlatabiliyor muyum Can? Yani şimdi mesela otuz yaşındadır.
Evet.
otuz dört maç atmıştır. Anlatabiliyor muyum? yirmi beş yaşındadır. on bir maç atmıştır. Ya da on altı maç atmıştır. Hangisini alacağız şimdi? Yani eleştiri yaparken e, taraftar her şeyi eleştirebilir. Onda bir sıkıntı yok ama hani biraz daha e, beklemek, hep beklemek diyorum ya, beklemek lazım. Şimdi bunlar hepsiyle ilgili e, genel kanı şu, çok iyi futbolcular. Aldıklarımızın hepsi geleceklerde gelirlerse daha iyi olacak inşallah. E, yaş ortalaması yüksek. Yaş ortalaması yüksek ama kaç maç başarmış? Kendi kulübe ne kadar katkı sağlamış? Bunların hepsine bakılıyor. E dediğin gibi yani şimdi sen almaz mısın Antalyaspor golcüsünü? Ya da şöyle söyleyelim. Bu bir program yapsak, bu ligdeki bütün hocalarımıza tek tek sorsak, şu bizim aldığımız on bir tane futbolcunun hangisini kadrosunda görmek istemezsiniz desek, hangisinin üstünü çizer bir teknik adam? Ben Tahsin hocama sormuştum. O da dedi ki çalıştığım en e, üst düzey kadro bu olacak. Şimdi onun için
Ya tabii ki de Eze'lerden, Samudio'lardan, Seyitler'den falan bahsediyoruz abi. Az buz isimler değil ki bu ligde çoğu zaten e, kalitesinde mesela Eze bu ligde şu anda zaten en iyi forvet neredeyse.
e tabii yani onu diyorum. Tam onu diyorum. Yani tam olarak onu diyorum. Yani zaten şeyde sormuştuk. Ee, nasıl söyleyeyim? E, hocamızla da sormuştuk. Yani e, siz bir liste yapsanız ne yaparsınız dedi. Yani aşağı yukarı bu isimlerin hepsini yazarım. Anlatabiliyor muyum? Onun için hedef çok net. Yani e, çok net bir hedef konuldu sezon başında. Tabii bunun e, ana e, aktörü sponsorlarımız. Harca.
Ve yönetim kurulu ve diğer e, sponsorlarımız. Ve Oğuzhan Başkan'ın bu sene gerçekten elini çok güçlü tuttular. O da zaten futbolun içerisinden gelen bir, bir birey olduğu için hangi futbolcunun nereye ne kadar katkı vereceğini sağlayarak, sağladığını bilerek transfer yapıyordur. Bunlar çok e, önemli şeyler. Ben liyakat denildi. Liyakat aslında çok basit bir şey. Ne iş yaparsanız yapın, mutfağından gelmiş olmanız çok önemli bir şey. E, ilk senesinde şampiyon yaptı biliyorsun. İkincilikten aldı. Geldiği noktada bir kuruş borcu yok. Keşke Türkiye'deki kulüp başkanlarının, ciddi anlamda söylüyorum, yüzde yetmişi, bakın Türkiye'nin Türk futbolunun gelişmesinde en büyük etkenlerden biri olacağına inandığım şey hep budur. Keşke yüzde yetmişi futbolun içinden gelen insanlar tarafından yönetilse. Şimdi parası var diye adamı getirip kulüp başkanı yapıyorsunuz. Adamın sadece parası olduğu anlaşılıyor ilerleyen dönemlerde. Anlatabildim mi canım? Bu e, işte kaleci Seyiş'ten Antalyaspor'dan gelen forvetimize kadar hepsi planlı dahilinde gidilmiş bir çalışma aslında. Onun için e, taraftarımız lütfen biraz sabırlı olsun. Ya bizim taraftarımız çok sabırsız. Hocaya sallıyorlar. Ya yapabilirsiniz tamam da bir durun abi. Zaten biraz önce de söyledim. Ya bu performans sanatı. E şu kadroyu Tahsin Tamat e, verdiniz üçte sıfır çekti. Ondan sonra zaten yönetim de durdurmaz. Ya durdurması zaten eşyanın doğasına aykırı olmaz mı? Başarılı olursa da devam eder. E bir önümüzü görelim ya. Biz şimdi bir otobüse bindik. Daha teker dönmeden e, bundan şoför olmaz, ondan muavin olmaz. Böyle ikram da olur. Bilmem nereye bak. Ya bir dur abi, beş kilometre gidelim, bir on kilometre gidelim, öyle değil mi? Ondan sonra bakarız vitesi doğru mu değiştiriyor, yanlış mı değiştiriyor, viraja hızlı mı giriyor? Yani ne bileyim yani. Onun için çok güzel transferler. Bir, bunu söyleyeyim. Yani çok güzel transferler. Ee, bir, bir tek şey eksik. Yani şu an için tabii. Hep diyorlar ya işte şeyde eleştiriliyor. Ee, hazırlık ma ya hazırlık maçını baz alamaz. Hazırlık maçının
Hazırlık maçlarında sonuçtan ziyade oyuna bakmak lazım.
e, havasıyla lig tabii. Yani şimdi bazı futbolcular gönderiliyor. Niye? Bakıyor bir şey veremeyecek. Anlaşılıyor yani. Orada da anlayabiliyorsunuz. Ama ölçü olmuyor. Anlatabildim, anlatabiliyor muyum? Yani bu ölçü olmaz ki zaten. Adı üstünde hazırlık yani. Lig başlasın Ahmet maçında
Abi çok gördük öyle hazırlık maçlarında, hazırlık maçlarında, hazırlık kamplarında yıldız oyuncu olup da sezon boyunca bir katkı veremeyen topçular da çok gördük.
e, sevgili Can, beni bağışla, kolaylık yapmak istemem ama ben bir sezon hazırlık maçlarından sonra dedim ki bu takım kesin şampiyon olur demiştim. Çorumspor için konuşuyorum. Dört puanla ligde kaldık biz. Gerçekten samimi olarak söylüyorum.
Doğrudur abi.
Dört puanla ligde kaldık.
Doğrudur.
E, abi yönetim bir kere mali anlamda e, sıkıntı yaratmayacak futbolcuya, değil mi? Kesin ve net. Çarşamba günü prim ödemem mi var abi? Ödeyeceksin. Ne? Futbolcu zaten primi daha çok sever. Peşinattan şundan. Peşinatı biliyorsun yatırımını falan yapar. Ondan sonra primini ödeyeceksin abi. Tamam mı? Taraftarınla iyi olacaksın. Basın üzerine düşeni yapacak. Yani bütün elementlerin hepsi yan yana geldiği zaman geliyor şampiyonluk. Öyle tek başına hadi öyle bir şey yok, görmedim ben. E, sırf, yani sadece parayla da olmuyor.
Öyle olsa zaten parası çok olan, parası çok olan her zaman düdüğü çalardı ama öyle bir şey de yok abi.
Olsaydı Fenerbahçe
Dediğin gibi hepsi bir olması lazım.
olmuyor yani. Yok. Evet yok. Yani çok örnekleri var. Geçen sene bu zamanlar program yaptığımızda şampiyonluğun en büyük adayı kim deseydin ne derdik ikimiz de?
Yani Iğdır, Ahmet mesela çok para harcadılar ama Ankara Gücü evet.
Ankara. Ankara Gücü nerede? Bir altı lige düştü.
Evet.
Yani sadece parayla olan bir şey değil şampiyon. Bak takım olabilmek var. Öncelik takım olabilmek. Tamam yaptık bu transferleri. Ama hepsi ayrı telden çaldığı zaman ne olacak abi? O zaman hiçbir şey elde edemiyorsunuz. Verdiğiniz paraya da yazık oluyor. Bir sezonunuz da boşa gidiyor. Şimdi ligi hedefiniz nedir? Ligde kalmak. Playoff'a girememişsiniz. dokuzuncu bu bir hedeftir. Doğru mu? Bütçenize göre. Hedefiniz nedir? Ee, kesin ve net ligde kalmak. on dördüncü bitirmişsin, hedefi tutturmuşsun. Düşmemişsin. Hedef playoff. Girmişsin. Daha fazlası o tamamen futbolun diğer etkenleriyle alakalı bir şey. Ama bu sene çok net bir hedef var. Bu sene bağırılıyor artık biz şampiyon olacağız. Zaten bu kadroda şu alınan futbolcular da bize diyor ki ya ben orta sırayla falan işim yok. Benim playoff'la da işim yok. Futbolcuların isimleri ama isimleri söylüyor. Sahaya çıkıp kolektif bir futbol ortaya koyamadığınız zaman da bu sefer de hiç olmuyor. Onun için e, çok iyi harmanlanması lazım. Çok iyi kadro analizi yapılması lazım. Ona göre futbolcular sahaya sürülmesi lazım. Ben tekraren söylüyorum. Ben, ben Tahsin Tam Hoca'nın e, forma adaletine yüzde yüz güvenen birisiyim. Çünkü normal hayatında adaletli olan insan, tabii normal hayatında adaletten ve adaletli olmaktan bahseden insanlar formu, iş formaya geldiği zaman orayı çok daha iyi oynar.
Kesinlikle ya. Tahsin Hoca'ya ben de güvenirim. Doğru.
Tahsin Tam öyle bir. Ama şunu da söylüyorum. Ben Tahsin Tam savunucusu değilim ha.
Başlamamış bir şeyden bahsediyoruz. Hiçbir başarısı yok deniyor, şu deniyor. Ya geçen sene Kocaeli'de kim başladı sezon başında, takımın başında?
Ertuğrul Sağlam.
Ertuğrul Sağlam. Kim bitirdi abi?
İsmet Taşdemir.
İsmet Taşdemir. Belli bir yere geldiğin zaman yani ligdeki konumunuz da hocanın durmasını artık şey yapamıyor, engelleyemiyor gitmesin. Anlatabildim mi? Ya taraftar sevmiyor, başka bir şey oluyor, yönetimle anlaşamıyor, şu oluyor, bu oluyor. Bilmiyoruz ki abi. Ya gelecekten konuşuyoruz sadece. Ya belki çok büyük bir uyum yakalanacak. Belki hiç kimsenin beklemediği başarılara imza atılacak. Belki dediğim gibi üçte sıfır Allah göstermesin ki hiç istemem. Hiçbir Çorum istemez. Bir durun bir bakalım, bekleyelim. Hep beraber bekleyelim ya. Gideceği zaman da, gitmesi gerektiği zaman da çok net söylüyorum. Ben hocam yeter diye yazı da yazarım yani. Çok netimdir. Da yazıyorum da.
Evet.
Geçen sene Serkan Hoca'ya hem programda hem yazılarımda hocam senin kimyan artık bu takımla uyuşmuyor. Ayrıl demiştim yani. Ama bu kişiliğiyle alakalı bir şey diyebilir miyiz insan? Diyemeyiz.
Evet. Pekala. Ya ben de Tahsin Hoca'ya güvenilmesi gerektiği yönündeyim ama zaten dediğim gibi işler farklı bir durumda ilerlerse de zaten yönetim e, gereken aksiyonu alır veya hoca gereken aksiyonu alır.
Gereğini yapar.
Ama e, ben her şeyin olumlu gideceğini düşünüyorum Çorum için de. Tahsin Tam Hoca önderliğinde de.
İnşallah, inşallah.
Bakalım nasıl olacak hep beraber göreceğiz.
İnşallah.
O zaman e, yeni transferlerle ilgili ekleyeceğim bir şey yoksa abi e, gündemde ismi olan futbolculara geçelim. Özellikle Maxim çok konuşuluyor.
Doğru abi.
E, Maxim başta olmak üzere ismi yazılanlardan kimler ne kadar yakın takıma?
Maxim Futbol. Vallahi o kadar çok isim yazılıp çiziliyor ki. Sevgili Can. Her gün birileri yazılıyor. Her gün birileri söyleniyor. Yani futbolcuyu nasıl alabilirsin abi? Çok, çok, çok net söyleyeyim. Maxim neye gelir? Öpücüye gelmez bu adamlar değil mi? Yani leblebiye de gelmez. Futbolcuların belli bir e, ödeme taahhütleri var. Yani paraya gelir. Türkçesi bu. İstediği parayı da verdiğiniz zaman gelir. Bundan beş yıl önce ya da yedi yıl önce birisine deseydiniz ki Antalyaspor'un golcüsü gelecek, sizde oynayacak deseydi Çorum'da kimse inanmazdı. Çok net söylüyorum.
Yani
Çünkü o vizyon yoktu Çorum'da. Şimdi Maxim de gelir. Abi, diğerleri de gelir. Hepsi de gelir. Ama ben artık şunu net söylüyorum. Ben resmi sayfalarında yayınlanmadığı sürece herhangi bir şeye inanmıyorum. O kadar çok sirkülasyon var ki. Emre Akbaba deniliyor. Emre Akbaba Kayseri'ye gitti deniliyor. Oradan Elazığ'a gitti deniliyor. Oradan Sivas'a gitti deniliyor. Emre Akbaba ile hiçbir gelişme yok. Bir yere net bir imza attı mı futbolcu?
Atmadı. Bizde görüşülüyor mu? Görüştüler. Görüşmeye de belki de devam ediyor. Onun için gelirler. Bak çok net söylüyorum. Ee, şimdi Diliyev gitti. Ali Akman gitti. Avona gitti. Suat Kaya gitti. Thomas gitti değil mi? Kampta daha gönderilecek futbolcular olacak. Çünkü yirmi beş kişiyle sezona giriyorsunuz. Teknik adamlar çok fazla adamla çalışmayı sevmezler.
Abi onu da soracaktım. Ayrılmasını beklediğin isimler kimler, isim verebiliyor musun?
İsim veremem. E, niye veremem Can?
Peki.
Çünkü ben hiç, hiç, hiç oyun bozan olmadım. Şimdi takım kampta yani dinler birisinin kulağına gider. Ondan sonra ben oyun bozar olan bir insan olmak istemem. Evet. Bizim kulağımıza gelen bir şeyler var ama hani onu şimdi paldır küldür burada söyle. Ben bir de burada söyleyince e, şey yapıyorlar. Yani bizim sayfalar var, taraftar sayfaları falan. Oradan kaynak göstererek işte bu e, diyor ki Ali Atan diyor şu programda işte şu futbolcunun gideceğini söyledi. Yani al başına belayı ondan sonra. Hiç <laughs> gerek yok. Böyle o toplara atma. Burada güzel güzel konuşalım.
<laughs>
Evet, e, ciddi söylüyorum, iyi transferler yapılacak. Yani biz e, lige çok daha iyi transferlerle gireceğiz. Ondan bilsin taraftarlarımız. E, bütün futbolcularla görüşülüyor. Evet. İsmi geçen birçok futbolcuyla yönetim zaten görüştü. Görüşmeye devam ediyor. E, başkanın ikna kabiliyeti yüksek. Bu sene de eli kuvvetli, onu da söyleyeyim. Yani e, eli kuvvetli derken sponsorlar geçen geçen programda da söyledim. Sponsorun şampiyonluk istemesi var ya, bu çok tatlı bir şey. Olursunuz olmazsınız bilmem. Ama sponsor size diyorsa ki beni bir üst lige çıkar, ondan sonrası tamamen sizin e, futbol beceriniz. E, ne derim? Kadro mühendisliğinizle alakalı şeyler. Ve o kurduğunuz kadronun e, ilk dakikalardan beri söylüyorum, iyi bir harman olması, takım olması. Takım olamadıktan sonra yani Messi'yi getirseniz de bir şey olmaz. Messi her gittiği yerde şampiyonluk mu yaşadı? Yok, yaşayamıyor bazen. Tamam, bir, bir, bir birey olarak çok iyi bir futbolcu ama etrafındakiler Messi olamayınca bu sefer sadece Messi olmakla kalıyor Messi. Anlatabildim mi? Onun için e, evet.
Peki yani. O zaman e, hangi bölgelere kaç takviye daha düşünüyor diye genel bir soru sorayım abi. Akabinde hazırlıklarla alakalı devam edelim. Bir sayı var mı yani?
Allah herhalde bir iki üç de var.
Şu üç transfer daha yapacağız, kapatacağız tarzı.
En az iki tane daha transfer yapacaklar. Orta sahaya olur.
Peki.
Bir de golcü, bir golcü daha olur yani.
Pekala. Abi biliyorsun e, artık on günlük bir süre kaldı e, liglerin başlamasına.
Evet.
E, Çorum Futbol Kulübü de ilk hafta Amedspor'la oynayacak. Takım ne kadar hazır lige?
Şimdi bugün yarın şey Erekspor'la şey var, e, hazırlık maçı var. Ondan sonra önce pardon üç hazırlık maçı oynadılar. İkisi Azeri takımı, birisi Manisa'ydı. E, Zira vardı Azeri takımı, Zira F K. Ona iki sıfır yenildik. E, diğeriyle Turan vardı. Onlar golsüz berabere. Manisa'yla da golsüz berabere. Bir gol sıkıntısı var gibi gözüktü ama dediğim gibi bu hazırlık maçı, yani ne olacağı belli olmuyor.
Elbette.
E, çift e, hazırlanıyorlar. Günde çift e, antrenman. Bugün çift yapacaklar. Sabah salonda çalışmışlar. E, akşam da yani bu saatlerde de belki de bitmiştir yayında olduğumuz saatlerde bir teknik taktik çalışma olacak. Vallahi gayet güzel hazırlanıyorlar. Ben iki defa hazırlık maçına gittim. Birinde ilk hazırlık maçına gittim. Ya şöyle söyleyeyim e, Can, e, beni bilenler bilirler. Ben hep dobra konuşan bir adam. Yani öyle şeyim olmaz benim. E, ilk hazırlık maçına gittim ben. Bindim arabamı gittim. E, orada beni misafir ettiler yemeğe falan tabii. Başkan falan da orada. Ya şöyle bir e, insanlar biraz e, ağır eleştiriler yaparken şunları bir gözden geçirsinler. E, başkan bir tabak yemek aldı. Sevgili Can, bir tabak ya. Bir tabak yemeği bitiremez adam. elli kişiye laf yetişti. Oradan arıyorlar, ona bir şey diyor, öbürüne bir şey diyor. Ya abi ben kapat seni arayayım diyor. Şimdi burada bir emek var. Bir beyin emeği var. Gerçekten emek var. Ben bütün takım kulüp başkanları için söylüyorum. Ben hiç bugüne kadar bir yönetimin şu kulübü alalım da bir bulunduğu ligden en dibe kadar düşürelim diye bir göreve geldiğini bir böyle bir, herhalde yönetim yoktur değil mi? Herkes bir ideal bir hedef uğruna gidiyor.
Evet.
Çünkü onun için biraz saygılı olalım yani insan. Gerçekten biraz saygılı olalım. Yani çünkü diyorum ya bir tabak yemeği bitiremedi adam. Ya ben onun üstüne neler yedim yani. Rahatım çünkü bana kimse bir şey sormuyor. Ben izliyorum etrafımda. Telefonla ona bir şey soruyor. Ya genel kaptan geliyor ona bir şey diyor. Kulüp müdürü geliyor ona bir şey diyor. Yönetici bir şey diyor. Tekrar alıyorlar ona bir şey diyor. WhatsApp'tan bir şeyler yazıyor. Abi beyin ambalaj olmuş bu insanların. Ben çok mesela bu, bu şeylerde kulüp başkanlarıyla çok görüşmem. Hatta hiç görüşmem. Yani otuz Temmuz'dan bu yana görüştüğüm iki defadır. O da bir şey sormuşumdur. O da bir iki dakikadır. Çünkü gerçekten aşırı yorgun oluyor bu insan. Ya gece üçte kalkıp sabah yedide kalktığı falan söyleniyor. Bu tempoda çalışan insanlara da karşı da hani emeğine, en azından emeğine karşı biraz saygılı olmak doğru değil mi canım?
Pekala. O zaman varsa ekleyeceğim bir şey alayım abi. Akabinde programımızı noktalayalım.
Benim ekleyeceğim bir şey yok. Ee, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu Türkiye'deki bütün kulüplere inşallah hayırlı olsun. Kim ne istiyorsa oraya gitsin. Kim hedefi, ne hedefi varsa oraya gitsin. Başta da bizim e, Çorum F K'mız İnşallah sezon sonunda o süper denilen lige gider de biz de bir şu İstanbul takımlarını burada ağırlarız. İnşallah. Yani bundan başka bizim artık bir temennimiz yok. Bunu da bize söyleten sponsorlarımız, onu da söyleyeyim. Sponsorlarımız ve kulüp başkanının futbol beyni. Çok net. Çok net yani.
Pekala.
Eğer bak bu sponsorlar olmasaydı biz bu sene düşer miyiz, kalır mıyız? Onun savaşını verirdik ama artık hedef çok farklı, çok büyük yani.
Pekala.
Şehir de büyüyor, hedef de büyüyor.
Evet, inşallah tür- tribünler de büyür diyelim abi.
Biz savunma sanayinde
Tam destek bekliyoruz Çorum Futbol Kulübü taraftarına.
inşallah, inşallah. Abi beş lira değil mi? beş lira. Dünyanın en ucuz biletini biz alacağız şu anda. beş lira.
Doğrudur.
beş liraya oturup Antalya Spor'un golcüsünü izleyeceksin. İbrahim Sehic'i izleyeceksin. Attamah'ı izleyeceksin. beş liraya. Daha gelecekler var tabii. <laughs> Onları da izleyeceksin.
Tabii Maxim falan da gelirse gerçekten farklı bir kadro oluyor.
Eğer yani eğer tabii eğer bu sene de zaten tribünler dolmazsa ne zaman dolacak bilmiyorum. Yani gelecek sene şampiyon olursak Fenerbahçe geldiğinde dolmasının bence bir anlamı olmaz o zaman. Zaten Fenerbahçe'ye gelmiş.
Yok yok dolar. Ben, ben bu sene bir Çorum Futbol Kulüp taraftarından da bir atak bekliyorum. Tıpkı yönetim gibi. Ee, bu sene tribünüyle de güzel bir sezon izletecekler bize diye düşünüyorum.
İnşallah, inşallah. Evet.
Ee, yayınlarımıza da çünkü o ilgi muhtemelen gelecektir diye bekliyorum. Ee, abi teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Ağzına sağlık. Ee, yayınımızın sonuna geldik.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili Motto Futbol seyircileri, yayınımızın sonuna geldik. M F Transfer'in yeni bölümünde Çorum Futbol Kulübü'nün transfer gündemini Ali Atan'la beraber değerlendirdik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyoruz. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.